Evet, bugün sizinle beyin kesimi yapacağız. Önce beyni kesmeden önce beynin dışını göstererek size biraz beyni anlatacağız. Öncelikle beynin zarları var. Beyin zarlarının hepsine menengis deniyor. 3 tane zarı vardı beynin. Dıştan içe doğru nelerdi?
Sert zar, örümceksi zar ve ince zar.
Evet, örümceksi zar ve ince zar arasında bir sıvı vardı.
Boş sıvısı bulunuyor. Boş sıvısı beyin omurilik sıvısı olarak geçiyor. Beslenme, boşaltım, solunum, iyon dengesi ve koruma gibi 5 tane önemli özelliği var.
Evet. Burada sert zar ve örümceksi zar kafatasına yapışık kaldığı için biz sadece ince zarı görebileceğiz. Burada gördüğümüz ışıkta parlayan bu kısım, dışta zar olarak gördüğümüz kısım ince zarımız bizim beynimizin. Sonra beynimizi 4 parçaya ayırıyoruz. Öncelikle ön beyinden bahsedeceğim. Ön beyin bu gördüğünüz kısım, iç tarafta da ara beyin olarak bir parçası var. Bu dışta gördüğümüz şu iki kısımlı kısım uç beynimiz. Uç beynin görevleri nelerdi?
İşte yürümek, akıl yürütmek, iradeyi kullanmak gibi dediğimiz istemli yaptığımız tüm hareketlerden aslında üç beyin sorumlu.
Bu girinti çıkıntılara sahip uç beyin. Aynı şekilde korteks tabakası adı verilen beyin kabuğu olarak da adlandırılıyor. Beynin iç kısmı ak renkli, yani beyaz. Bu da iç kısmının yağdan oluşmasından dolayı yani nöronlardaki aksonlar
Miyelin kılıftan dolayı yağ.
Aksonların miyelin kılıflarından dolayı içini biz ak madde, yani biraz beyazımsı olarak görüyoruz. Yağlar beyaz olduğu için.
dışında da dendritlerden dolayı gri olarak görüyoruz.
Boz madde ismi veriyoruz bu griliğe. Uç beynin lobları var.
4 tane lobu var. Frontal lob, parietal lob ve oksipital lob ve temporal lob olarak 3-4 tane lobu bulunuyor beynin. Her iki yarımkürede de var bu loblardan. Frontal lob dediğimiz istekli yapılan hareketlerde görevli. Mesela yürüme frontal lobla yapılan bir şey. Çünkü bunu isteyerek gerçekleştiriyorsun. Sonra parietal lob dediğimiz lob bizim dokunmayla, acı tatla, işte tat dokuyla hissedebildiğimiz şeyleri frontal lob sayesinde yapıyoruz. Aynı sonrasında oksipital lob dediğimiz lob da görmenin ana merkezi. Tam en arka kısımda kalıyor. Onu göstereyim olacak. Ve temporal lob dediğimiz lob ise kokunun ve işitmenin algılandığı. İşitmeyle alakalı olan lob da temporal lob olarak adlandırılıyor.
Şimdi ara beyne geçiyoruz. Ara beyni biz burada gösteremiyoruz. Arka tarafta kalıyor daha çok ama görevlerinden bahsedeceğiz.
Ara beyin talamus, hipotalamus ve epitalamus olmak üzere üçe ayrılıyor. Talamus 5 duyu organımızla algılayabildiğimiz şeylerin uğradığı bölüm. Yani mesela görmeyle alakalı olan impulslar önce talamusa uğruyorlar, ondan sonra göze gönderiliyor. Kulakla ilgili olan kulağa gönderiliyor gibi. Aynı şekilde embriyonik dönemden farklılaştıkları zamana kadar geçen sürede alışkanlık olarak içeren bu şeyler limbik sistem. Mesela akıcı konuşmak limbik sistemle alakalı.
Hipotalamus dediğimiz kısım en çok görevi olan kısım hipotalamus. Burada hemostatik denge, yani savaş kaç tepkisi, kan basıncı, kalp atışı, hani kanın pH'in 7.6 olması gibi şeyler hipotalamus sorumlu. O yüzden çok önemli. Aynı şekilde hipofiz beziyle hormonlar üretiyor. Vücudun biyolojik saatini düzenliyor. Sonra epitalamus ve epitalamus bezi var. Burası epifiz bezi içeriyor. Epifiz bezi dediğimiz bez melatonin hormonu salgılayarak bizim uyku saatlerimizi düzenlenmemize yardımcı oluyor. Beyinle arka beyni bağlayan kısım orta beyin olarak adlandırılıyor. Orta beynin görevleri koklamayla görev yapan bütün hayvanlarda gelişmiş. Kas tonusunu düzenliyor. Yani uyurken bile kaslarımızın kasılmasından orta beyin sorumlu. Kedilerin ışıktayken gözlerinin büyüyüp şey yaptıktan sonra küçülmesi vesaire, bunlar hep orta beyinle alakalı.
Arka beynimiz var. Arka beyinde nelerimiz bulunuyor? Bizim 3 tane yapımız var.
Arka beyinde beyincik, omurilik soğanı ve pons bulunuyor. Beyinciğin bizim aslında denge merkezimiz. Kendisi beyin gibi dışı boz madde, iç ak maddeden oluşuyor.
Beyinciğin bir ismi daha vardı. Neydi?
Biz onu aynı zamanda böyle ağaca benzeyen yapısından dolayı hayat ağacı da diyoruz.
Evet.
Omurilik soğanı beyinciğin altında pons ile omurilik arasında yer alıyor. Onun da iç tarafı beynin tersi olarak hani iç tarafı boz, dış tarafı ak maddeden oluşuyor. Tamam, hemen kısaca bahsediyorum. Pons da beyincik ve omurilik soğanını birbirine bağlayan Varol köprüsü olarak da adlandırılan kısmı adlandırılıyor. Hızlı işte ritmik hareketleri yaparken işte tırmanmak, koşmak gibi pons işte yani iki beyinciği birbirine bağlıyor. Burası şöyle göstersin.
Beyin sapı dediğimiz bir yer var.
Aynen.
Orta beyin,
Burası pons ve omurilik soğanından oluşan beyin sapı olarak adlandırılan yer.
pons ve omurilik soğanını birbirine bağlayan kısma beyin sapı adını veriyoruz.
Aynen. Şimdi kesmeye başlayalım.
Şurada gördüğümüz kısım var. Şurası. Buraya biz nasırlı cisim ismini veriyoruz. Bu
Lobo.
iki lobu birbirine bağlayan şey. Normalde bu nasırlı cisim olmasa bunu bıraktığımızda direkt açılır. Ama bu nasırlı cisim bu ikisini birbirine bağlıyor. Yine iç tarafta da bunu birbirine bağlayan bir şey var. Ona da beyin üçgeni diyoruz. Şu gördüğümüz beyaz üçgen gibi olan kısım. Burada hipofiz bezi var. Şurada hipofiz bezimiz var. Hipotalamusun kontrol ettiği büyümeyi sağlayan. Burası ara beyin dediğimiz kısım. Hipotalamus, hipofiz bezi, epitalamus, talamustan oluşuyor.
Burası beyincik.
Şurası beyincik, şu gördüğümüz yuvarlak kısım.
Yuvarlak, aynen. Ben Beyincik. Ben şu şey kısım herhalde bak. Şöyle şöyle.
Şöyle beyaz olan ağacın kendisi, dışarısı boz madde gibi. Aslında bu
Altta. Şu.
hani şu mu?
Orası bak şöyle. Şu küçük yuvarlağımsı. Şurası şöyle.
Bu. Bu mu?
Direkt bu alt kısım diye biliyorum ya.
Şurası daha yuvarlağımsı gözüküyor çünkü.
Olabilir yani.
Şurası şöyle yuvarlak bir yapı var. Buraya biz pons adını veriyoruz.
Ey, çok korkunç gerçekten.
Krep çevirmek gibi olmuyor mu?
Ay, alt kısımdan da daha belki rahat algılayabiliriz.
Bakın şurada ponslar da ara.
Aynen. Şu an çok daha iyi oldu. Tamam, sağ soldu. <laughs> Ne gösterebiliriz ki başka? Söyleyebiliriz. Tamam.
Hı. Şurada gördüğünüz gibi beynin içi ak madde. Miyelin kılıftan dolayı bembeyaz.
Aynen biz şey beyni kesmedik fullden.